Herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Elektrik alan konusunun soru çözümüyle birlikteyiz. Bundan önceki dersimizde konu kısmını anlatmıştık. Bu dersimizde ise sizlerle beraber soru çözümü yapacağız. Bakalım neler çıkacak karşımıza, başlayalım. Birinci soruda ne diyor bize? Şekildeki sistemde yüklerin O noktasına oluşturduğu bileşke elektrik alan E'dir. Buna göre Q bir bölü Q iki oranı nedir? Şimdi sevgili arkadaşlar, biz bir noktadaki elektrik alanı bulmak için o noktada ne varmış gibi düşünüyorduk? Bir artı bir birim yük varmış gibi düşünüyorduk. Yani O noktasına artı bir birim yük varmış gibi düşünüyorduk. Önce onu yazalım. Şimdi Q bir ve Q ikinin O noktasında oluşturduğu bileşke elektrik alan şekildeki gibi ise ben bunun bileşenlerini ayırırsam bunun bileşenleri nasıl olacak? Şu E'nin bir bileşeni böyle olacak. Bir bileşeni bu şekilde olmayacak mı? Evet, bileşenleri bu şekilde ne yapabilirim? Ayırabilirim. Peki o zaman ben buna mesela E kadar dersem buna da E kadar diyebilir miyim? Sonuçta buradaki açı kırk beş olduğuna göre buradaki açıda ne olacaktır? kırk beş olacaktır. Peki şimdi, şimdi hemen yüklerimizin öncelikle yük cinsini belirleyelim. Neden? Çünkü oran artı olabileceği gibi eksi de olabilir. Ne yapalım? Q bir, bakın Q bir buradaki artı biri kendisine doğru mu çekmiş? Evet. E, bu artı biri kendisine doğru çektiğine göre Q birimiz nedir arkadaşlar? Eksidir. Q iki artı biri bakın bu tarafa doğru ne yapmış? İtmiş. O zaman demek ki Q iki ne, nedir? Artıdır. Çünkü artı artıyı iter. Dolayısıyla Q bir bölü Q iki oranı ne çıkacaktır arkadaşlar? Negatif çıkacaktır. Ona dikkat edelim. Şimdi o zaman hemen başlayalım. Q birin bu noktada oluşturduğu e, elektrik alan E kadarsa E dediğimiz şey nedir? Hatırlayalım. Şöyle E eşittir K çarpı yükümüz ne kadar? Q bir bölü aradaki uzaklığın karesi. Ne kadar bir uzaklık var? iki D karesi ne yapar? dört D kare. Evet. Peki öbür arkadaşımız için yazalım. O da E kadar olacak. K çarpı Q iki bölü aradaki uzaklık D olduğu için ne diyeceğiz? D kare diyeceğiz. Şimdi bu iki arkadaş birbirine nedir? Eşittir. O zaman eşitleyelim. K Q bir bölü dört D kare eşitmiş K Q iki bölü D kare olacakmış. Evet. Şimdi burada ne oldu? K'lar ne oldu? Tıraş, saatler olsun D karelere güle güle diyelim. Burada ne çıktı? Şu dördü bu tarafa atalım. Q iki bu tarafa atalım. Yani sonuç ne geldi? Q bir bölü Q iki bunun altına atın. Q iki. dördü de bu tarafa attım. Ne çıktı? dört çıktı. Ancak dikkat edelim. Q birimiz eksiydi. Q ikimiz artıydı. Yani sonuç ne çıkacaktır? Eksi dört çıkacaktır. Ona dikkat edelim arkadaşlar. Sonuçta artı dört de olabilir şıklarda. Evet, devam ediyoruz. Gayet güzel.
Şekildeki sistemde D bir bölü D iki iki ve yarıçapları önemsiz X ve Y kürenin yükleri de Q X ve Q Y ise Q X bölü Q Y oranı nedir? Şimdi sevgili arkadaşlar şuna dikkat edelim. Burada elektrik alan X'ten nereye doğru? Dışarı doğru. Y'den nereye doğru? Dışarı doğru. O zaman bir kere bizim Q X'imiz nedir? Pozitif yüklüdür diyebilir miyiz? Evet. Aynı şekilde Q Y'miz de pozitif yüklüdür diyebilir miyiz? Evet. Bunların yük cinsini bulduk. Çünkü e, artıdan dışarı doğruydu. Eksiden de içeri doğruydu. Bu bir. Şimdi zaten bunlar dikkat ederseniz elektrik alan çizgileri birbirine ne yapmışlar? İtmişler. Peki bir diğer nokta, biz konu anlatım kısmında da söylemiştik. Bakın bu tam şu noktada, şu noktada dikkat ederseniz elektrik alan çizgisi geçiyor mu? Hayır. O zaman bu noktada elektrik alan çizgisi geçmiyorsa bu noktada elektrik alan ne olmak zorunda? Sıfır olmak zorunda. Bunun anlamı şudur. Q X'in oluşturduğu elektrik alanla Q Y'nin oluşturduğu elektrik alan birbirine zıt ve eşit olmalı ki elektrik alan sıfır olmalı. Yani Q X'in bu tarafa doğru ne olacaktır? E X. Q Y'nin de bu tarafa doğru E Y olacaktır. Peki neden bu tarafa doğru E Y? Çünkü burada artı bir varmış gibi düşünüyordum. E, ikisi de artı. Y bunu it, bu tarafa itecek. X de bunu bu tarafa itecek. Ve bunun sıfır olabilmesi için arkadaşlar E X'in kime eşit olması lazım? E'ye eşit olması lazım. Şimdi o zaman hemen E X'i yazacak olursam E X eşittir diyorum. K çarpı yükümüz Q X bölü aradaki uzaklığın karesi. Şimdi D bir bölü D iki iki demiş ya. Yani ben bu arkadaşa D dersem bu arkadaşa ne diyeceğim? iki D diyeceğim. O zaman bunun karesi ne olur? dört D kare. Peki bu da kime eşit olacaktı? E'ye eşit olacaktı. Çünkü E X E'ye eşit. Bu nedir? K çarpı Q Y bölü aradaki uzaklık D iki. O da D olduğu için ne olacak? D kare olacak. Şimdi şu iki arkadaşa baktığımızda karşılıklı K'lar tıraş. D kareler ne oldu? Tıraş. Q'yi bunun altına atalım. dördü bu tarafa atalım. O zaman ne çıktı? Q X bölü Q Y oranı dört çıkmış oldu. Evet. Hatta artı dört çıkar. Çünkü ikisinin de yükü yük cinsi artıydı arkadaşlar. Evet. Buradaki sorunun mantığı sadece elektrik alan çizgisinin geçmediği şu noktada elektrik alanın sıfır olduğunu bilmemizdir arkadaşlar. Gayet güzel. Devam edelim. Şekildeki sistemde O noktasında elektrik alan sıfır ise Q X yükü kaç Q'dur diyor bize arkadaşlar. O noktasındaki elektrik alan sıfırmış. Peki. Şimdi ne yapacağız? Ben bir noktadaki elektrik alanı bulmak için orada ne varmış gibi düşünüyordum? Artı bir varmış gibi düşünüyordum. O zaman burada artı bir varmış gibi düşünürsek şu artı olduğu için bu bunu bu tarafa doğru ne yapacaktır arkadaşlar? İtmeyecek mi? Evet. Buradaki elektrik alan bunu bu tarafa doğru itecek. Evet. Buna ne diyelim mesela? Artı Q'nun oluşturduğu elektrik alanı E diyelim mi? Diyelim. Buradaki artı Q da bunu artı bir varmış gibi düşündüğümüzde bunu yukarı doğru itecek. Bu da bu tarafa doğru Evet. Bu da E kadar olacak. Sonuçta mesafeler aynı. Hani bizim neydi elektrik alan formülümüz? K, Q bölü D kare. Buradaki D'ler R olduğu için aynı. Yükler de aynı. K zaten sabit. O zaman buradaki elektrik alan büyüklüğü de eşit. Peki O noktasındaki elektrik alanın sıfır olması için arkadaşlar Q X bu X'in bileşkesine zıt yönde olmalı mı? Evet. Peki bu X'in bileşkesi nedir sevgili arkadaşlar? Bu X'in bileşkesi E kök iki değil midir? Evet. O zaman Q X bu tarafa doğru E kök iki kadarlık bir yük oluşturmalı, bir elektrik alanı oluşturmalı mı? Evet. Ki bunlar birbirini götürsünler ve sonuç ne olsun? Sıfır olsun. Peki Q X bunun bu tarafa elektrik alanı oluşturacaksa artı biri demek ki itmiş. O zaman X'in yük birimi bir kere ne olacaktır arkadaşlar? Artı olacaktır. Ona dikkat edelim. Peki hemen X için yazacak olursak arkadaşlar. X için E kök iki eşittir K çarpı Q X bölü. Buradaki mesafe tabi R kadar olduğu için sonuçta yarıçap ne kadar olacak? R kare olacak. Peki burada hani biz herhangi bir artı Q yükünün oluşturduğu elektrik alanı E bulmuştuk ya. Oradaki E'yi yazarsam nasıl yazacağım? E eşittir K Q bölü ne yazacağım? R kare yazabilirim arkadaşlar. Evet. Buradan ne, ne çıkar? Buradan ne çıkar? Buradan şöyle yapabiliriz. Bundan sonrası tıraş oldu. Şu E'nin yerine şunu yazabilir miyim? Evet yazabilirim. Yazıyorum. K çarpı şuradaki E'nin yerine şunu yazıyorum. Q bölü R kare çarpı kök iki eşittir K çarpı Q X bölü R kare yazdık. Şimdi ne oldu? Ne oldu? Bu arkadaşlar tıraş. R kareler tıraş. K'lar ne oldu? Tıraş. O zaman Q X ne çıkar arkadaşlar? Kök iki Q çıkar. Evet. Q X iki kaç Q'ymuş? Demek ki artı iki. E, kök iki Q kadar olacakmış. Evet, gayet güzel. Devam edelim. Şekildeki sistemde O noktasındaki bileşke elektrik alanının büyüklüğü E kadardır. K'daki yük L'ye getirilirse E nasıl değişir? He, K'daki yükü buraya getireceğiz. Şimdi önce K'daki yükü getirmeden önce buradaki bileşke elektrik alanın büyüklüğü E kadarmış ya. Bu E'yi bir tanımlayalım. Ben bir noktada elektrik alanı bulmak için orada ne varmış gibi düşünüyordum? Artı bir varmış gibi düşünüyordum. Bu bir. Şimdi sonuçta burası nedir arkadaşlar? Her tarafta yarı çaplar ne olacaktır? Hepsi eşit. O O yüzden buralara hepsine R dedik. Şimdi O noktasındaki önce elektrik alan büyüklüğü E demiş ya, onu tanımlayalım. Bu artı Q bunu bu tarafa doğru iter mi? İter. Şimdi ben şekil üzerinden yazmak istemiyorum. Şekil karışmasın diye O noktasını dışarı alayım. Artı Q'nun bu taraftaki elektrik alanı bu tarafa. Ona ne diyelim arkadaşlar? E üssü diyelim mi? Hani bu E ile karışmasın. Peki buradaki artı Q'nun Bu noktadaki elektrik alan bu tarafa doğru mu olacak? Evet, o da E üssü. Hepsi eşit olacaktır. Neden? Çünkü elektrik alan dediğimiz şey K, Q bölü neydi arkadaşlar? D kare. Buradaki D'ler yani R oluyor. Aynı. Yükler de zaten yük büyüklükleri de aynı. O yüzden elektrik alan büyüklükleri de aynı olacak. Peki devam edelim şimdi. Buradaki eksi Q'nun elektrik alanı ne tarafa doğru olacaktır arkadaşlar? Eksi artıyı kendisine doğru çekmeyecek mi? Evet. O da bu tarafa doğru olacaktır. Bakın onu da ayrıca şöyle yazayım. Bu tarafa doğru E üssü. O zaman bu bunların bileşkesi ne oldu? Bakın şu tarafa doğru iki E üssü, bu tarafa doğru E üssü oldu. Yani O noktasını şöyle yazarsam iki E üssü, bu tarafa doğru da ne var? E üssü var. Bunların bileşkesi ne olur arkadaşlar? İşte bunların bileşkesi şurası olmaz mı? Kök beş, kök beş E üssü olur. İşte bu kök beş, kök beş E üssüne de ne demişler? E demişler arkadaşlar. Evet, bu kalsın. Bunu bulduk. E, bakın E'yi bulduk. Şimdi ne diyor? K'daki yük nereye getirilirse L'ye getirilirse. Yani ben bu K'daki yükü alıp hop şuraya getiriyorum. Artı Q'yu şuraya koydum. Acaba elektrik alan ne, ne olur? Bakın hemen ikinci durum şuraya yazalım. İkinci durum diyelim. Evet. İkinci durumu hemen şuraya yazalım. Şimdi ne oldu? Burada yine O noktasını şöyle yapalım. Bu artı Q artı bir bu tarafa itecek. Evet. Bu ne olsun? E iki üssü olsun bu sefer. Evet, gerçi elektrik alan değişmeyecektir değil mi? Önceki E üssü ise yine E üssü kadar olacaktır. Peki. Şimdi bu artı Q bunu aşağı doğru itti. E üssü. Bu eksi Q artı bir bu kendisine doğru çekti. Ne oldu? E üssü oldu. Şimdi ne oldu? Bu iki arkadaş birbirini ne yaptılar? Tıraşladılar. O zaman elimizde ne kaldı? E üssü kaldı ikinci durumda. Bakın ilk durumda E üssü kök beş iken ikinci durumda arkadaşlar E üssü kadar oldu. Yani ne oldu? Azaldı. O zaman biz K'daki yükü L'ye getirsek elektrik alan ne olur arkadaşlar? Elektrik alanımız azalmış olur diyoruz. Azalır. Evet. Gayet güzel. Devam edelim. Şimdi her birinin yükü artı Q, artı üç Q olan X ve Y kürelerinin yarıçapları sırasıyla R ve iki R'dir. Küreler birbirine dokundurulup ayrılırsa yüzeylerindeki e, elekt yüzeylerindeki alanları oranı. Alan ne alanı arkadaşlar yahu, buraya yazmamışım ama şöyle ekliyorum müsaadenizle. Elektrik alanları oranı X bölü E'ye ne kadardır? Şimdi elimizde iki tane küre var arkadaşlar. Biri X, evet, biri de neymiş? Y. X ve Y kürelerinin yarıçapları sırasıyla neymiş? Birisi R'ymiş.
Birisi de arkadaşlar iki R'ymiş. Ve bunların yükü ne kadarmış? Artı üç Q artı üç Q. Evet. Şimdi soruda bize ne diyor? Bunlar birbirine dokunurup ayrılırsa. Şimdi X ve Y'yi birbirine dokunurup ayrıldıktan sonra yük miktarları ne olur? X'in yarı çapı R, Y'nin yarı çapı neydi? iki R. Arkadaşlar üç Q burada, üç Q burada ne yapar? altı Q. R, iki R daha üç R. O zaman altıyı üçe bölersen ne olur? Ne olur arkadaşlar? iki olur. Demek ki R'ye iki düşer. O zaman demek ki buradaki X'in yükü artı iki Q olur. Y'nin de artı dört Q olur. Yani buradaki altı Q'yu ikiye dört yarı çapları orantılı olarak paylaştırırlar. Artık X'in yüzeyindeki elektrik alanı bulmak istersem E X eşittir K çarpı iki Q bölü yarıçapı R olduğu için ne diyeceğim? R kare diyeceğim. Bu bir. Hemen Y'ninkini hesaplayalım. E'ye ne diyeceğiz? E'ye eşittir K çarpı dört Q bölü yarıçapı dört R iki R olduğu için karesi dört R kare olur. Şimdi burada hemen ne çıktı? Bakalım burada ne çıkar? Şurada bir kere şu iki arkadaşı oranlayalım. Hatta şu dörtler birbirini ne yapar? Götürür. E, burası K iki Q bölü R kare. Burası K Q bölü R kare. E, buradan doğrudan E X bölü E Y oranı ikidir diyebilir miyiz arkadaşlar? Evet, çünkü bu bunun iki katıdır. Evet. Gayet güzel. Devam edelim bakalım. Şimdi M kütleli Q yüklü parçacık düzgün elektrik alan içinde şekildeki gibi dengelidir. Buna göre buna göre bir, iki, üç yargılarından hangileri doğrudur diyor bize. Arkadaşlar elektrik alan bu tarafa doğru. Cis-, yüklü cisim de bu tarafa doğru mu gelmiş? Evet. Yani ne demek? Elektrik alanla aynı yönde gelmiş. Peki elektrik alanla aynı yönde gelirse bu cismimiz nasıl yüklü oluyordu? Artı yüklü oluyordu. Neden? Artı yük için elektriksel kuvvet, bakın bu tarafa doğru kuvvet uygulanmış. Elektriksel kuvvet elektrik alanla aynı yönde ise cisim artı yüklü. Eğer zıt yönlü olsaydı cisim, e, eksi yüklü olacaktı. Demek ki bu cismimiz nasıl yüklüdür arkadaşlar? Artı yüklüdür. O zaman birinci öncülümüz doğrudur diyebilir miyiz? Evet. Peki başka ne diyebiliriz? Bu arkadaş M kütleli olduğu için şu arkadaşın aşağı doğru bir ağırlığı var mı? Evet, M G. Peki bu tarafa doğru bir elektriksel kuvvet var mı? Evet. Şimdi hop şöyle şöyle çizgimi aldım. Bu kırk beş ise yöndeş açılardan dolayı burası kırk beş midir? Evet. E, bu açılar eşit oldu. Sonra o zaman buradan F E kime eşit oldu? M G eşit oldu diyebilir miyim? Evet diyebilirim. Peki F E dediğimiz şey neydi? Hatırlayalım. F E eşittir Q çarpı ne demiştik? E demiştik. Hatta bunu şöyle söylemiştik. Sen bir Q olarak benim elektrik alanıma girersen benden tokatı yersin. Yani bir kuvvete maruz kalırsın. O zaman ben bu F E'nin yerine Q E yazarsam Q E eşittir ne olur?
M çarpı G olur mu? Olur. Peki burada E'yi çekmek istersem E ne olur? E eşittir M çarpı G bölü Q olur mu? Evet. İşte elektriksel alanın büyüklüğünü bulduk. O zaman ortamdaki elektrik alanın büyüklüğü M G bölü Q'dur. Bunu da ne yaptık? Bulmuş olduk. Peki ikinci öncüle de bakalım. Cisme uygulanan elektriksel kuvvetin büyüklüğü cismin ağırlığına eşittir. Evet, elektriksel kuvvetin büyüklüğü cismin ağırlığına eşittir. Bunu da bulduk. Yani her üç öncülümüz de ne oldu arkadaşlar? Doğru olmuş oldu. Evet, gayet güzel. Devam ediyoruz. Şekildeki sistemde K ve L noktalarında oluşan bileşke elektrik alanın büyüklüğü E K ve E L ise E K bölü E L oranı nedir? Arkadaşlar biz bir kürenin elektrik alanına bakmıştık. Kürenin merkezinde elektrik alan neydi? Sıfırdı. Orada yük olmuyordu. Peki arkadaşlar size bir soru sorayım. Yani bu ne işimize yarayacak? Hani günlük hayatta öğrenciler soruyor ya, hocam bu ne işimize yarayacak? Evet, nereden karşımıza geliyor bu olay? Şimdi elektrik bir kürenin içinde elektrik alanının sıfır olması ne işimize yarıyor? Hemen söyleyelim. Hani siz Faraday kafesi diye bir şey duydunuz mu? Faraday kafesi. <laughs> Evet, duymuşsunuzdur muhakkak. İşte o Faraday kafesi dediğimiz arkadaşlar metal bir küredir. Metal bir küredir. O metal kürenin içine insanlar girdiği zaman herhangi bir elektriksel alana maruz kalmıyorlar. Yani elektrik çarpmıyor. Ya da elektriksel bir ürün ya da bir araç bozulmasın diye onu metal bir kürenin içine koyuyorlar. Metal bir kürenin içine koyunca şimdi yükler ne oluyor? Dış yüzeyde toplandığı için içeride bir elektrik alan olmuyor. Böylece o elektrik, elektronik cihazınız korunmuş oluyor. Veya bazı e, büyük binaların arkadaşlar yine yüzeyi metalle kaplanıyor ki herhangi bir elektriksel alana maruz kalmasın, yani güvenlik açısından. Bakın bu işe yarıyor. Ya da daha güzeli, siz asansöre girdiğiniz zaman asansörde el, telefon çekiyor mu? Hayır, telefon çekmiyor. Neden? Asansör Faraday kafesi gibi davranır. Yani bir metal kap gibi davranır. İçinde elektrik alan yoktur. O yüzden sinyal de çekemez arkadaşlar. Ya da bir başka örnek verelim. Mesela arabanızın içindesiniz, yıldırım çarptı, size bir şey olmuyor. Neden? İşte o arabanız arkadaşlar Faraday kafesi gibi, yani bir küre gibi davrandı. Ne oluyor? E, arabanın dış yüzeyi metal olduğu için yıldırım çarptığında arkadaşlar içinde yük yok. Dışarıda yük var. İşte o yükler o yıldırımdaki o yükleri çektiği için siz böylece ne yapmış oluyorsunuz? Güvende kalmış oluyorsunuz. İşte bu olay günlük hayatta bu şekilde karşımıza çıkıyor. Evet. Ne işe yarıyor diyen arkadaşlara selam olsun diyoruz ve soruya devam ediyoruz. K ve L noktalarında oluşan bileşke elektrik alan büyüklükleri E K E L ise oranını söyler misin? Tabii ki. Şimdi hemen K için bakalım. Arkadaşlar K'nın K içerideki kürenin dış yüzeyindedir.
Artı iki Q yükü, e, lü kürenin ise içindedir. O zaman artı iki Q kürenin burada elektrik alanı var mı? Hayır, yoktur. Neden? K dıştaki kürenin içinde olduğu için, içen, içinde olduğu için onun elektrik alanı yoktur. Sadece artı Q yükünün burada elektrik alanı var. O zaman hemen K için yazacak olursam elektrik alanını ne diyeceğim? Ne diyeceğim? K çarpı Q bölü yarıçap R kadar olduğu için R kare diyeceğim. Bu bir. Şimdi hemen L için yapalım. Şimdi L burada mı? Evet. Peki L dışarıdaysa biz ne demiştik konu anlatım kısmında? En dıştaki kürenin yüzeyinden ve dışarıdaki tüm noktalar için bu, bu sistemi tek bir sistemmiş gibi, yani tek bir küreymiş gibi düşüneceğiz. Peki tek bir küreymiş gibi düşünürsek artı Q artı iki Q daha ne yapar? Artı üç Q. O zaman K çarpı üç Q bölü yarıçap hep merkeze üç R olduğu için karesi ne yapar? dokuz R kare yapar. Şimdi taraf tarafa oranlayalım. Bakalım neler çıkacak. Şu K'lar tıraş, Q'lar tıraş, R kareler tıraş. Hepsi tıraş oldu yahu, saatler olsun. Ne kaldı? Bakın burada E K, E K bölü E L e, ne oldu? Burası bir oldu. Burada bir bölü şu üçler de gider değil mi? Şu üç ile şu dokuza giderse üç. Yani bir bölü bir bölü üç. O da ters çevirirse üç gelmiş olacak arkadaşlar. Evet, bu kadar güzel bir soruyu da çözmüş olduk. Devam edelim. Evet, şekildeki sistemde elektrik alan yokken iplerde gerilme kuvvetleri T bir, T iki, T üçtür. Şekildeki gibi bir elektrik alan oluşturursa bu arkadaşlar nasıl değişir? Arkadaşlar elektrik alan şekildeki gibi mi? Evet. Peki elektrik alan şekildeki gibi ise artı yük için sonuçta artı yük bir kuvvete maruz kalacak mı? Evet. Biz ne demiştik? Bir yük bir elektrik alana konulduğunda bir tokata maruz kalır. Yani tokatı yer. Değil mi? Bir elektrik alana maruz kaldığında tokatı yer. Yani bir kuvvete maruz kalır. O zaman buradaki yüklü cisimler de bir kuvvete maruz kalacak mı? Evet. Peki nasıl kuvvete maruz kalacaklar? Hemen göstermiş olalım. Şimdi bu artı olduğu için artı yük için elektrik alanla aynı yönde bir kuvvet oluşmuyor muydu? Evet. Buna bu tarafa doğru bir elektriksel kuvvet etki edecek. Evet. Değil mi? Evet. Peki eksi yük için elektrik alanla zıt yönde. Buna bu tarafa doğru bir elektriksel kuvvet etki edecek. Buna etki eden bir elektrik kuvvet var mı? Hayır. Buna etki eden elektriksel kuvvet yoktur arkadaşlar, nötr cisim olduğu için. O zaman ben T bir için yazarsam bakın T bir artı F E eşit olacak aşağı doğru bunun ağırlığına mı? Evet. M G diyelim. T bir ne olacaktır? M G eksi F E. Peki T iki için ne diyeceğim? T iki eşittir diyorum. Aşağı doğru bir ağırlık var. Değil mi? Bunun ağırlığı var aşağı doğru. Bir de bu tarafa doğru F E var. O zaman T iki tek ne yazdık? M G artı F E yazdık.
T üç için ne diyeceğim? T üçe zaten bir e, ne etki etmiyor? Elektriksel kuvvet etki etmediği için doğrudan ağırlığına eşittir. Peki şimdi yorumlayalım. Başta elektriksel kuvvet yoktu. Elektriksel alan yokken diyordu değil mi bize? O zaman bu yoktu değil mi? Bu yoktu. F E yoktu. Sadece M G vardı ama eksi F E geldi. Dolayısıyla T birimiz ne olmuş oldu? Azalmış oldu. T bir azalır. Peki T ikimiz neydi? Başta F E yoktu. Bakın bu yoktu. Sadece ağırlık vardı. T iki başta ağırlığa eşitti. Elektrik alan yokken. Ama bir F E geldi. Artı yüklendiği için T iki ne oldu? Artmış oldu. T üç elektriksel kuvvet sıfır olduğu için zaten T üç değişmedi arkadaşlar. Sonuçta yine ağırlığa eşit olmuş olacak. O zaman buna da ne diyorum? Değişmez diyorum. Evet, gayet güzel bir soruydu. Devam ediyoruz. Aynı merkezli yerleştirilen kürelerin K ve L noktalarındaki bileşke elektrik alanı E K ve E L'dir. Buna göre anahtar kapatılırsa E K ve E L ne olur? Sevgili arkadaşlar, anahtar kapatılmadan önceki duruma bakalım. Önce diyorum, bakın şuraya önce diyelim. Çizgimizi çekelim. Önce ne olur? K'nın yüzeyindeki elektrik alanı bulmak istersek, K noktasındaki elektrik alanı bulmak istersek, bakın eksi iki Q dışarıdaki küre olduğu için K dışarıdaki kürenin içindedir. O yüzden sıfırdır elektrik alan. Sadece dış içeridekinin bu noktada, yani K noktasında elektrik alanı var. İçerideki Q olduğu için ne diyeceğim? K Q bölü R kare diyeceğim. Peki L için ne yazacağım? L için ne yazacağım? Evet. L için L dışarıdakinin yüzeyinde olduğu için bunu tek bir sistemmiş gibi düşünecektim. Hani dış, en dıştaki kürenin yüzeyinden ve dış noktalar için sistemi tek gibi düşünüyordum. Eksi iki Q artı Q daha ne yapar? Eksi Q yapar. Yani o da ne olur? K Q bölü iki R olduğu için dört R kare oldu. Sevgili arkadaşlar, eksi niye yazmadım? Eksi bize sadece neyi belirtir? Yönü belirtir. Mesela buradaki elektrik alanın yönü bu tarafadır. Buradaki elektrik alanın yönü bu tarafadır. Çünkü burada artı bir varmış gibi düşünüyordum. Eksi Q olmuş ya, onu çekecek. Burada artı bir varmış gibi düşünsem artı artıyı bu tarafa doğru itmiş olacak. Evet. Elektrik alanın yönünü belirtir eksi bize. Biz büyüklüklerini bulduk. Peki sonraki duruma bakalım. Sonra. Evet. Şimdi nere, sonra ne oluyor? Anahtarı kapattığımız andaki durum. Anahtarı kapattınız değil mi siz bunu? Peki ne oluyor? Bakın bunlar dokunduğu için tek bir küre gibi davranacaklar. Tek bir küre gibi davranacakları için buradaki artı Q yok olacak mı? Evet. Neden? Çünkü en dıştakinin yüzeyine dağılacaklar. Kürenin içine yük olmaz. Evet. Dolayısıyla burada K'nın yüzeyinde artı yük olmayacağı için E K ne olacaktır arkadaşlar? İkinci durumda sıfır olacaktır. Peki E L'ye bakalım. Artı bu artı Q dışarıdakinin yüzeyine dağılacak ya. Eksi iki Q artı Q daha ne yapar? Eksi Q yapar. Yani L noktasındaki elektrik alan Yazalım. K çarpı Q bölü dört R kare olur. Eksi bize sadece yön belirtir. Peki ne oldu? Önce ve sonra bakalım. E K ne oldu? Bakınız. K Q bölü R kare iken sıfır oldu. Dolayısıyla E K'mız azaldı. Bakın E K'mız azalır. E L ne yapmadı? Büyüklük K Q bölü dört R kare. Sonra da K Q bölü dört R kare oldu. O da ne yapmadı? Değişmez diyoruz. Evet, değişmedi. Gayet güzel bir soruydu. Devam edelim. M kütleli eksi Q yüklü K cismi yatay ve yataya ve düzgün bir elektrik alan içine asıldığında şekildeki gibi dengede kalıyormuş. Buna göre elektrik alanın yönü ve büyüklüğü nedir? Arkadaşlar önce elektrik alanın yönünü bulalım. Eksi Q yüklü değil mi bu arkadaş? Evet, eksi Q. Peki bu tarafa gitmiş değil mi? Eksi yüke ne tarafa doğru elektriksel bir kuvvet etki ediyordu? Bakın bu tarafa bir kuvvet etki etmiş. Elektrik alanı zıt yönde. Demek ki bizim elektrik alanımız bu tarafa doğrudur arkadaşlar. Bu tarafa doğru bir ne vardı? Elektrik alan vardır. Çünkü elektrik alan zıt yönde hareket ediyordu eksi yük. Peki elektrik alanın yönünü bulduk mu? Yönü bulduk. Bakın yönü iki oldu. Büyüklüğünü nasıl bulacağız? Hemen bulalım. Bu tarafa doğru aşağı yönde M G var mıdır? Var. Bu tarafa doğru F elektriksel kuvvet var mı? Var. Bunu bu tarafa doğru şöyle alırsam bu teta mıdır? Bu da teta'dır. Bana tanjant teta yazar mısınız? Tanjant teta karşı bölü komşu. Karşıda F E var. F E bölü ne diyeceğim? M G diyeceğim. Şimdi tanjant teta'yı açıyorum. F E neydi? Q çarpı E değil miydi? Evet. Q çarpı E. Eksi yazmıyorum. Eksi sadece yön belirtiyor. Bölü ne diyeceğim? M G diyeceğim. Benden ne istiyor? Elektrik alanının büyüklüğünü istiyor. O zaman burada büyüklüğünü çekersek, yani E'yi çekersek ne olur? M G çarpı tanjant, tanjant teta bölü ne olur arkadaşlar? Q olmuş olur. İşte yönü iki yönde olur. Büyüklüğü de arkadaşlar bu şekilde olur diyeceğiz arkadaşlar. Evet, devam edelim. Geldik son sorumuza arkadaşlar. Artı Q yüklü bir cisim X noktasına serbest bırakılıyor. Parçacık Y noktasına gelinceye kadar. Biz burada serbest bırakıyoruz. Peki elektriksel kuvvet de aynı yönde bir kuvvete maruz kalmayacak mı? Evet, bu tarafa doğru bir kuvvete maruz kalacak. Bir kuvvet varsa arkadaşlar F E var. F E varsa hani F net eşittir neydi? M çarpı A. Net'in yerine F E yazdım. Eşittir M çarpı A. F elektriksel kuvvet neydi? Q çarpı E eşittir M çarpı A yazabilirim. Bir ivmem var. Sabit bir ivme mi var? Evet. İvme artar diyor. Yanlış. Neden? Çünkü Q değişmiyor ki buradan X'ten Y'ye gelene kadar. E değişmiyor. M değişmiyor. A da ne yapmaz? Değişmez. Peki sabit ivme varsa hızınız ne olacak? Artacak. Mesela ivmeniz hep iki ise hızınız hep iki iki artacak. Üzerine etki eden elektriksel kuvvet artar. Hayır. Elektriksel kuvvet bu değil midir? Bakın burada E'yi çekerseniz E ne olur? M çarpı A bölü Q olmaz mı? Yükünüz değişmiyor X'ten Y'ye gelene kadar. M değişmiyor, A değişmiyor. Bu da olmaz. O zaman cevabımız sadece ne olur? bir olmuş olur.
Evet sevgili arkadaşlar, böylece elektrik alanla ilgili soru çözümümüzü, çözümümüzü de burada bitiriyoruz. Bir dahaki dersimizde elektriksel potansiyel enerji ve elektriksel potansiyeli işleyeceğiz. Bir dahaki derste görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Fiziksiz kalmayınız. YouTube kanalda videolarımızı beğenmeyi ve abone olmayı da unutmayınız. Hoşça kalın.